Nereye oturacağız peki?
Siz hangi taraftansınız?
Artık
<laughs> Evli misiniz?
Daha değiliz.
Ne zaman evleneceksiniz?
Tamam gençler, dinliyor musunuz?
Evet.
Şimdi ben evlilik adamı değilim kesinlikle. Evliliğe de karşıyım, mesafeliyim. Devin teyzeniz bana zırıl zırıl aşık. Böyle bir aşk yok. Evlenmek istiyor. Evlenmek istemekle de kalmıyor. Bir de boy boy çocuklarımız olsun diyor. E ben mesafeliyim, şimdilik istemiyorum.
Teyze mi?
Bütün bu diyalogtan cımbızla teyze lafını mı çektin?
Pes.
Bence atıyorsun.
Atıyorum.
Kesin sen evlenmek istiyorsunlar.
Evet hayatım, söylüyorum. İki defa teklif etti, reddettim ama Aslan amcanız maalesef bensiz yapamıyor. Çok aşık bana.
Bak hele sen ya.
Ne? Değil misin?
Ona bakacağız.
Bak bakalım.